İşte kimileri de var ki hiç dinlemiyorlar vaaz-ı nasihat. Ve yetecennebuhel eşka ellezî yaslen nâral kübra. O dinlemeyenler, bak vaaz dinlemeyenler en büyük ateşe doğru gidiyorlar. Çünkü önündeki tehlikeleri adam dinlemiyor. Sen şimdi bilsen önünde bir tehlike var. Efendim ona göre ne yaparsın? Tedbir alırsın. Ama hiçbir şey bilmezsen ileride keskin viraj var. Efendim işte çukur var, bilmem ne var, uçurum var. Onu bilirsen oraya yaklaşınca ne yaparsın? Frene basa basa orayı selametle geçersin. Ama sen bilmezsen ki orada bir keskin viraj olduğunu bilmezsen, efendim veya işte çukur var bilmezsen, uçurum var bilmezsen bodozlama kendini çukurun içinde bulursun. Şimdi bu sohbetleri insan dinlemezse önündeki tehlikeden haberi yok. Kabirde beni ne bekliyor haberi yok. Kabirde ne sorulacak haberi yok. Mahşerde ne olacak haberi yok. Ayetlerden haberi yok. Hadislerden haberi yok. Aynı işte o önündeki uçurumdan haberi olmayan adam gibi bir anda ateşin kucağına düşecek yani. Bunun başka bir açıklaması ve izahatı yok. اَلَّذ۪ي يَصْلَ النَّارَ الْكُبْرَى. En büyük ateşe doğru gidiyorlar. سُمَّ لَا يَمُوتُ ف۪يهَا وَلَا يَحْيَا. Bak orada ne ölecekler? Ölüm yok. Ne de rahat bir nefes alacaklar. Bu ne demek ya? Bak ölmek yok. Rahat bir nefes almak yok. Bir nefes ne demek ya? Rahat bir nefes alabilmek ne demek? Sen şimdi rahat rahat nefes alıyorsun, kıymetini bilmiyorsun. Hele bir nefesin darlansın bak, bir nefesin kıymetini o zaman nasıl anlarsın? İşte diyor Allahu Teala, vaaz-ı nasihatları dinlemeyenler, duyduklarıyla amel etmeyenler o ateşe doğru gidiyorlar. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe efendilerimize vaaz ediyordu. Üç kişi kapıya geldi. Birisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yani halakaya doğru sokuldu. Diğer ikincisi haya etti. Hani bir rahatsızlık veririm falan diye hemen ilk boş bulunduğu yere hemen oturdu. Bir üçüncüsü de ne yapıyor bunlar burada ya dedi. Döndü gitti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vaazın ortasında şimdi size üç kişinin halini anlatayım buyurdu. Kapıya üç kişi geldi. Birisi dedi böyle halakaya sokuldu. Allahu Teala da onu kendine manen yani böyle bağrına basar gibi. Allahu Teala'nın bizi gibi böyle bağrı yok, göğsü yok ama böyle rahmetine yani rahmeti ilahiye soktu. O halakaya girdi, Allah onu rahmetine girdirdi buyurdu. Bir diğeri haya etti, geride kaldı. Allah da ondan haya etti buyuruyor.
Allah-u Teala bizim gibi utanmaz. Şanına yakışır şekilde. Bir diğeri yüz çevirdi gitti. Ya bunlar ne yapıyor burada toplanmışlar falan. Allahu Teala da ondan yüz çevirdi buyuruyor. Onun için kıymetli kardeşlerim, sohbetlerden, ilim meclislerinden yüz çevirmeyelim. Her daim devam, sebat, istikametler üzere Allahu Teala Hazretleri bizleri bu yollardan ayırmasın. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.